Hadi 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 hadi. Bugün günlerden tuz verme sırası. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Açılın kapılar. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel gel gel. Tuz var bugün size, tuz. En sevdiğiniz. Gel kızım gel gel. Hadi dağılıya bak dağılıya. Gel oğlum gel. Dur elini kana bulama gel. Gelin buraya. Gel dağlı gel. Küçük küçük. Gel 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 gel. Gel kızım gel. Gel gel gel. Gel kızım gel. Oğlum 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 oğlum. Gel gel gel. Şşt. Bozok. Tut oğlum tut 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 tut. Oğlum ha. Tut da oğlum tut. Yine bu koku aldı, yine bu koku aldı. Ay, buralara bir şey tilki gelmiş elleme ha. Belki de önümüzde ha. Tut bakın paşa da aldı. Oğlum ha. Tut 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 tut. Gel. Dağlı bir şeyin kokusunu aldı gidiyor. Artık koçtan korkmadığımız için çok rahatım. Şimdi hayvanlara tuz verme sırası, gelin. Şöyle taşların üzerine sepeceğiz. Gelin.
Dur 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 dur. Aha ya. Dur. Lan. Gel gel. Gel. Evet arkadaşlar, nereden baksanız hemen hemen ee, çiftleşme döneminde değil. İki aydan beri bir şey vermiyorduk. Tuz vermiyorduk. Gel. Gel. Hadi yiyin bakalım. Yok. Evet. Yediniz mi lan? Yiyor musunuz? Özlediniz miydi? Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte tuzun faydaları. Hemen daha yiyesiye. Nasıl? Ota koyuldular.
Tuz ne yapar? Tuz yayıltır. Evet, bugün galiba selamsız başladık arkadaşlar. Biraz geç oldu ama hakkınızı helal edin. Cümleten selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun İnşallah. Daha ayıkamadım arkadaşlar, hala uyuyorum. Keçilerimize bugün tuz verdik. Koyunlarımız, keçilerimiz bayağı bir özlemişler. Şimdi arkadaşlar hala kalmış bakın. Ee, arasına palet de katıyorum ki hani palet ya da arpa falan daha iyi yiyorlar. Ee, çiftleşme dönemi bitti. Artık bayağı bir oldu. Artık çok zarar etmez. Bundan sonra artık yavaş yavaş tuz vermemiz lazım. Hayvan kendine gelmesi lazım. Tuzu yiyecek. Ondan sonra bir de alaf şeyi yayılacak, çayırı yiyecek. Sonrasında da arkadaşlar şunu şuraya asayım da yine lazım oluyor. Giderken alırım. Bugün aşağı gidelim. Paşa geziyor aşağı. Evet arkadaşlar. Paşanın olayını çözdük. Yani yüzde yüz kanıtlandı. Neden tüfekten korktuğu. Şimdi bakın yukarıda e, muhtemelen yine av yapılıyor. Zaten hemen hemen bir yarım saattir orada havlıyorlardı. Şimdi tüfek atıldı. Muhtemelen bir canlıyı vurdular. Sesleri kesildi. Bakın paşa yeni geliyor. Tabi kamerayı o arada çalıştıramadım. Bakın hala yukarıyı dinliyor arkadaşlar. Tabi görükmüyor ama oturdu oraya. Bakın orada üst tarafta şu bölgedeydi arkadaşlar, şu ormanda. Köpeklerin sesi de kesildi. Muhtemelen vurdular. Muhtemelen tavşandı arkadaşlar. Paşa şuradaydı ta. Bakın. Paşa ta buradaydı arkadaşlar bakın. Taş yolun en alt tarafındaydı. Ee, tüfek sesini duyunca köpek de tekrar çokmaya başlayınca arkadaşlar hemen oradan koşa koşa geldi. Öyle yukarı çıktı. Ben ancak orada kayda girebildim. Yani o bölümü göstermeliydim. Böyle fişek gibi gitti. Anlaşıldı arkadaşlar. Yani dediğim gibi yine hani Aslında bir kere daha demiştim. Bozok, ne yapıyorsun lan? Daha önce de demiştim arkadaşlar. Şey diye. Paşa'ya muhtemelen neyse aksiyon kamerama geçeceğim. Çok titriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tavarımızla gidiyoruz. Şimdi daha önce de demiştim. Muhtemelen geldiği yerde de av yapılıyordu ve paşa kupayların yanına gidiyordu. Ee, kupayların avını bozduğu için de avcılar belki buna e, taş attı. İşte taş attı diyorum. Tüfek attılar. Belki de bilmiyorum. Bir şekilde bunu yani ben yüzde yüz eminim. Yüzde yüz eminim arkadaşlar. Ee, paşanın ee, silahtan korkmasının sebebi, yani tüfek sesinden korkmasının sebebi kesinlikle bu av avcıların işi. Yani av kupaylarının yanına gitti. Orada da buna ya tüfek attılar ya da ne geldiyse orada onun başına orada geldi. Ee, çünkü diyor, daha önce de demiştim. Avcılar e, çoban köpeklerini sevmezler. Çünkü avı bozarlar. Avcı olanlar bilir arkadaşlar. Avcı olmayanlar bunu bilmez. Gider. Ee, erkek kupay varsa erkek kupayı boğar arkadaş. Çoban köpekleri. Dişi varsa dişilere sarkıntılık yapar. Bu yüzden ee, avı bozarlar. Köpekler de korkar çoban köpeklerinden. Hiç çoban köpeği hiçbir şey yapmasa bile kupay köpeği korkar. E, avı bırakır. Yani konsantre mi derler, ne derler işte arkadaşlar. Olamaz yani, odak, odaklanamaz. Ava odaklanamayacağı için çoban e, avcılar bunu sevmez. Muhtemelen orada bir şey oldu. Ya artık ee, şimdi tam da böyle tahmin yürütemiyorum. Belki tavşan kovarken bir şey olmuş olabilir. Hani ya da şöyle bir düşük bir ihtimal var. Şimdi bunun paşanın geldiği yerde tamam sürü varmış ama arkadaşlar genelde yanılmıyorsam Köyün etraflarında gidiyorlarmış. Yani belki de tüfek götürmediler. Hani belki de tüfek götürmüyorlar. Belki de köpek yani ilk defa tüfeği görüyor belki de. Ama öyle olsaydı da hani niye çekinsin ki, korkmazdı yani. Hani tüfeği görünce çekinmezdi böyle. Çünkü mesela duman da getirdiğimizde hiç tüfek görmemişti. Mesela onun yanında tüfek atıyordum. Biraz böyle çekiniyordu ama yani öyle de korkmuyordu. Paşa kadar çekinmiyordu. Hani bu çok düşük bir ihtimal. Ama olabilir de. Artık bilmiyoruz. Ha, nasıl yeneceği konusuna gelince de Yazım gel gel. Ya şunlara bak. Biraz bu tarafa gidiyor. Biraz o tarafa. Hani derler ya. Bir yanı Mersin diye bir yanı şey diye arkadaşlar. Gel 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 gel. Paşanın tüfek korkusunu yendirmek için de yapabileceğimiz en iyi yöntem ee, bir, bir şey vurup arkadaşlar, vurulduğunda, bir vahşi hayvan vurulduğunda paşayı bağlayıp oraya getirip ee, yani kıskıslamak. Hem tüfek atıp hem kıskıslayıp kıskıslayacaksın ki ancak bu şekilde köpek eline tüfeğini aldığında diyecek ki ha, yani bu tüfek olduğu zaman demek ki böyle vahşi canlılar var. Hani e, benim bana gerekli, bana ihtiyaçları var diyecek. Tüfeği elimize aldığımızda her zaman o şey aklına gelmiş olacak yani. O sahne aklına gelmiş olacak. Ancak o şekilde o hırsla yenebilirse yenebilir bu korkuyu. Tüfekten korkma olayını. Gel, gel. Aferin kız koyuna. Bıçağı gel, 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 gel. Bıçağı gel, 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 gel. Hey, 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 hey. Lazım, gel, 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 gel. Şu pelit çok güzel bir olay ama arkadaşlar, dediğim gibi yani böyle davarın dağılması hiç iyi bir olay değil. Toplama bir gibi bir imkan yok. Anca böyle çağırırsın. Gel, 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 gel. Aferin lan paşa sana. Paşa tam böyle tehlikenin odağında. Şimdi diyecektim orası tehlikeli diye, baktım paşa orada. Gel, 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 gel.
Şimdi bazıları şöyle yazmış. Ya bu köpek kardeşim işte e, seni sürüde kurttan koruyacak mı? Hani bu köpek kurtçu mu? Mesela daha o da belli değil de hani. Seni sürüyü kurttan korursa, seni sürüyü koruyorsa gel, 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 gel. Grrr, gel. Yazım gel, gel, gel. Bıça! Ey, ey, ey. Senin sürünü kurttan koruyorsa bence tüfekten korksa da gerek yok yani hani diyen olmuş. Hani bu çok da önemli değil diyenler falan olmuş da. Şimdi arkadaşlar eyvallah. Köpeğimiz mükemmel. Yani işte yabancı köpeklere karşı, kurda karşı deli gibi böyle. Ama köpeğin bir şey var, kötü yanı var. Tüfekten korkuyor. Şimdi ee, çoban olan arkadaşlara yine bir şey demiyorum. Eyvallah. Hani böyle çobanlık yapmış, ondan sonra bir şeyler görmüş, işte bu işe yıllarını vermiş. Sonra gurbete gitmiş arkadaşlara, abilere falan bir diyeceğim yok. Ama hiç çobancılık yapmayıp oradan buradan onun bunun söylediği şeyleri, sözleri bana gelip kopyala yapıştır yapmayın arkadaşlar. Yani bir şeyler gerçekten biliyorsanız, bir şeyleri yaşadıysanız, bir şeyleri hani bildiğiniz bir konuda öneride bulunursanız ben zaten onu kestirebiliyorum sizin bilip bilmediğinizi. Her neyse. Şimdi ben ormandayım. Kurt geldi. Kurtla karşılaştık. Ama paşa ee, paşanın bir şeyine geldi ya da paşa azıcık ötede kaldı. Çünkü bizim arazimiz biraz inişli çıkışlı olduğu için bir dere ötesinde olduğu zaman emin olun koku muku alamaz yani. Bir şekilde paşa göremedi. Baktım kurt da benim hayvanımı yiyor. Ha şöyle de bir şey var arkadaşlar. Eğer kurt senin malına zarar veriyorken vurursan hiçbir şekilde hiçbir suçu yok. Yani o, o kurt senin hayvana gelip senin malına, senin canına kastediyorsa vurabilirsin. Ben de gittim onu vurdum. Yani vuracağım. Attım inmedi. E birader ben tüfek attığımda bu köpek daha da kaçarsa, benim yanıma gelmezse istediği kadar kurtçu olsun. Ben size geçen gün ne dedim? Mesela bazen dedim ee, ses yapmam gerekiyor yani. Çünkü inişli çıkışlı yerlerden geçiyoruz, tehlikeli yerlerden. Tüfek atmam lazım. Çünkü ee, kurtları bu şekilde uzak tutuyoruz. Ya bağırarak ya da tüfek atarak. E, her zaman da bağırma olmaz.
Ses yapmam lazım. Hayır, yani onları sürüye yaklaştırmamam lazım vahşi hayvanları. Ama ne oluyoruz? Ben paşanın umudu kırılmasın diye, yani korkmasın, ürkmesin diye bazen ne yapıyorum? Atmıyorum dedim. İşte arkadaşlar e, normal şartlarda tüfek attığın zaman bakın yani bir köpek normal şartlarda iyi bir köpek, tüfekten korkmayan bir köpek tüfeği elinde daha görür görmez delirir. Bakın bunu e, keşke zamanımız hani yani böyle o zamanlar video çekseydim de gösterseydim yani. E, bunlar mesela dağlının olsun, bozağın olsun, bu inşallah Allah canlarını sağ ederse. Mesela bakalım bunları görebilirsiniz. Şu an mesela ben bunların dibinde tüfek atıyorum. En ufak bir korku yok. Ee, yarın bir gün mesela bir olay olacak. Ha bir köpek de nasıl alışıyor arkadaşlar? Tüfeğe nasıl hırslanıyor? Mesela gidiyorsun bir domuz tarlasına bir domuz vuruyorsun. Senin ekinine girmiş, zarar veriyor sana. Sen de gidiyorsun onu vuruyorsun, öldürüyorsun. Bu arada köpek de gelmiş oluyor zaten yanında. Ya da köpeğe götürüyorsun. Köpek onu duyduğu zaman arkadaşlar, köpek onu gördüğü zaman, onu şimdi sen tüfekle öldürdün yani, öldürmedin ya da yaralı böyle. Onun tepesine çöktüğü zaman köpek böyle böyle hırs yapıyor arkadaşlar. Yani böyle böyle hani hayvan boğdukça, hayvan boğdukça artık her zaman tüfeği elinde oldu, tüfeği elinde gördüğü zaman ben yine o hayvanı vuracağım, boğacağım diyor yani hani. Hani yine bir vahşi şeye gidiyoruz yani. Yani avlanmaya gidiyoruz diyor. Köpek bunu hissediyor. Hani av köpeği değil, sadece çoban köpeği bile olsa yani biliyorsunuz arkadaşlar bunlar köpek sonuçta yani işlerinde avlanma içgüdüsü var yani. Normalde evcilleştirmeselerdi yine bunlar av yaparak geçineceklerdi. Şimdi nasıl ki mesela çöplüğe atılan köpekler bir sürü oluyorlar mesela. Sokak köpekleri bir sürü oluyor birbirlerinin içinde. Hatta işlerinde alfası dahi oluyor arkadaş, oluyor arkadaşlar yani. O sürü gördüğünüz mesela e, sokakların içinde gördüğünüz o sürülerin bildiğiniz şeyden hiçbir farkı yok. Vahşi ormandaki kurttan hiçbir farkı yok. Onlar da kendi aralarında böyle e, lider seçiyorlar, şey yapıyorlar. Ve bir yere saldıracakken, e, bir şey yapacakken mesela yabancı bir köpek gelsin, ne yaparlar? Hepsi ona dalarlar. Yani alanlarını korurlar. Oraya yabancı köpek yaklaştırmazlar. İşte yarın bir gün bununla da bir şey olacak. Bir sürü olacak. Hani bizim gölbezlerimize yetiştiği zaman hepsi birlikte bir sürü olmuş olacaklar. Yabancılara karşı, vahşi hayvanlara karşı hep birlikte olacaklar. Yani mesela genelde çöplüklerde böyle insan görmeyen köpekler vardır. Hani yani çok nadir insan görenlerdir.
Çöplükte geçinirler. Ve böyle birkaç tane değildir arkadaşlar. on on beş tane, yirmi tanedir. Ve bunların hepsi birbirlerine deli gibi bağlıdırlar mesela. Hatta bir şeyde görmüştük. Bir belgeselde, T R T belgeselinin yapımında gördük mesela arkadaşlar. Orada kurtlarla karşılaşıyorlar ve kurtlara birlikte saldırıyorlar güçleri yettiğince. Yani, yani demek istediğim, bu köpekler her türlü işlerinde avlanma içgüdüsü var. Yani yarın bir gün mesela bir köpek, bu köpekler ormanda kalsa hani yabanileşebilirler yani. Mesela bazı köpek ne yapıyor? Kızan zamanı kurtla birleşebiliyor. Yani öyle köpekler de var. Sonuçta bu köpeklerin ne diyorlar? Ataları kurt diyorlar. Her neyse, anlatmak istediğim olay şu yani. Avlanma içgüdüsü olduğu için tüfek atıldığı zaman da sen bununla, yani tüfeği eline alır almaz köpek ben ava gidiyorum demesi lazım. İşte bunun için de arkadaşlar e, tabi deneyip göreceğiz. Yani şu an aa paşa hemen düzel, düzeldi. İşte şöyle yaparsak düzelir diye de bir şey diyemeyiz yani. Onu göreceğiz. Yani deneyip şuna şuna. Ne gördü de böyle yanaşıyor acaba? Görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Sanki böyle bir şey köpeğiymiş gibi gidiyor. Hani kuş köpeğiymiş gibi. Boynunda bir ferması eksik. Ya çok gülüyorum ben bu dağlıya ya. Yani arkadaşlar bunlar büyümeyecek muhtemelen. Çünkü bunlar mesela bozoğun ayakları çok kalındı. Hani kalındı bayağı bir. Ee, ama bunlarınki ince, annesi gibi narin. Gel kızım gel. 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 Bıçağı gel. Davarım biraz geride kaldı, geliyor iyi. Gel kızım gel. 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 Aslında onlar geride kalmadı. Önden gidenler hızlı gidiyorlar. Bugün tuz verdik, öyle çok bir şey olmaz da. Her neyse. Çok büyümeyecekler muhtemelen ama arkadaşlar. Yani şöyle bir şey, elli santim bile olsalar çok rahat üçü, bakın bozuğa katmıyorum bile. Çok rahat üçü bir domuzu yıkabilirler yani. elli santim bile boyları olsa. Çünkü birbirlerine çok hani böyle şeyler. Çok bağlılar. Çok uyanık, uyanıklar. Çok, çok boğuşçular. Adamcılar da ha. Asla karabaşa. Kendi davarını tanımıyor. Hıyar.
Yazım gel. Evet arkadaşlar. İnşallah gösterebilirim. Gerçi bozok gidiyor. Ama bakın. Bir koku var. Ama ne kokusu olduğunu çıkartamıyorlar. Hani bir şey gezmiş, bir şeyler gezelemiş olabilir. Domuz gezmiştir, bir şeyler gezmiş, kurt gezmiştir. Bakın. Yavrular, yavrular bir saatten beri, bir saatten beri diyorum. Mecazi bir anlamda arkadaşlar. Hemen hemen bir beş dakikadır. İlk önce şey fark etti. Zalım fark etti. Zalım fark etti. Böyle şey yapıyorlar. Burunlarını kaldırıyorlar arkadaşlar. Havaya doğru. Burunlarını havaya kaldırıyorlar. Böyle kokluyorlar, kokluyorlar, gidiyorlar. Hani havayı resmen süzüyorlar. İlk defa gördüm. Buralarda bir şeyler olmuş. Tabi yerlerde öyle bir hani ben de çok bakmadım arkadaşlar. Öyle yerlerde öyle bir herhangi bir şey yok. Paşa yatıyor. Ha. Bir avcı sesi var sanki ama arkadaşlar. Bir ıslık sesi vardı sanki şu karşıda. Bir şeyler gezelemiş de. Ne gezelemiş? Onu bilmiyorum. Yazım gel. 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 Evet arkadaşlar. Biraz video titreyecek ama idare edin. Paşa bir şeye bakıyor şurada. Ben de duydum o sesi. Bir ıskılık sesi var gibi sanki. Yazım gel. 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 Oğlum. Oğlum. Aynen. Şurada avcılar var arkadaşlar. Avcı var büyük ihtimalle. Görükmez arkadaşlar. Orada bir burun var. Muhtemelen orada bekliyorlar.
Ama buralarda bir şeyler gezelemiş. Yani köpeklerin köpeklerin koklamasından belli arkadaşlar. Hani bilmiyorum, belki tavşan mı, nasıl bir şey, ne, ne için neyi koklarlar orasını bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle olsun. Biraz kısa oldu. İnşallah sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videolarda buluşmak dileğiyle diyorum. Size her zaman olduğu gibi en gönüllü yere Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.